Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi mutfağımız için çok güzel bir kargo aldık. Kumsal'la beraber kargomuzu açıyoruz.
Açacağız.
Hadi gelin bakalım kargoda neler var. Kumsal'cığım sen merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum.
Aslında senin pek fazla beğenebileceğin bir şey değil.
Herkes.
Mutfak ürünü. Sen bence hiç elleme anneciğim. Bu bıçak bayağı bir keskin olduğu için sen kesme.
Aa, anne onu bana ver.
Bayağı bir paketlemesi güzel olmuş yalnız.
Şunu bana ver.
Dur anneciğim bir dakika. Şöyle. Kumsalcığım bir saniye. Anneciğim tut çek. Tuttun mu annem?
Gel.
Tamamdır. Onu böyle koy. Dur anneciğim. Arkadaşlar bu ürünü sosyal medyada çoğu kişi de görüyordu. Bence çok mantıklı. Bunları kullanırken
Bu ne?
farklı markalar çıkmayacak. Şimdi Kumsal bile şaşırdı. Bu ne? Birazdan hepsini açınca sen de göreceksin.
Ben bunları açacağım.
Kumsalcığım sen bunu bence beğenmedin. Değil mi? Çok şaşırdın. Şimdi anlayamadın.
Anlayamadım.
Ee, şimdi hepsini açınca sana göre bir şey olmadığı için bence tam şaşıracaksın.
Anne sen kes ben açayım.
Efendim?
Sen kes ben açayım.
Tamam, hadi gel bakalım sen çıkart. Böyle tek tek ver bana. Aa, bu neymiş ya böyle ilaç şişesi gibi değişik.
Evet. Çok kötü kokuyor.
<laughs> Kargonun içerisindeki kokuyu Kumsal beğenmedi.
Aa.
Bunu da alalım.
Bu ne? Aa.
Bu da bambu altlık. Şimdi sırada öbür kargomuz var.
Evet.
Kumsal şu anda hala aklında ne olduğunu bilemiyor. Acaba bunlar?
Anne bunları ne için kullanacağız?
Hepsini göstereceğim anneciğim ne için kullanacağımı. Bu kargomu da açalım. Bu da bunun altı.
Aa.
Şu şekilde yakından çekebilir misiniz? Şöyle gösterelim.
Bu daha büyük.
Bunlar da şöyle koyalım mı anneciğim? Bunlar da yağ şişeleri. Birisinin içerisinde zeytinyağı, birisinin içerisine de sıvı yağ koyacağız. Öncelikle şu kargo kutularını buradan atabilir miyiz? Şimdi bunları yıkamamız gerekiyor önce. Ben size bunların ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Yani ne işin, ne için kullanacağımızı.
Kumsalcığım, normalde biz bu çekmeceye deterjanlarımızı ve yağdanlıklarımızı koyuyoruz. İnşallah bunun boyu sığar. Kapatmak için. Oo, iyi sığıyormuş. Ben birazcık tereddüt etmiştim. Boy olarak sığmaz falan diye. Şimdi burada görmüş olduğunuz deterjanları, şunları açacağım. Markaları gözükmesin diye bu tarz şişelere koyacağım. Çünkü farklı markalar kullanıyoruz ve reklama giriyor. Reklam olmaması için biz bu tarz ürünler kullanmaya karar verdik. Burada çamaşır suyu, bulaşık deterjanı, bu da mutfak temizleyici spreyleri bunların içerisine dolduracağız. <laughs> Çok zevkli değil mi onu yapmak? Bu şekilde. Tabii bunların kapakları da şöyle gösterelim. Diğer platformda video çekerken biz hızlandırılmış video tarzı kullanırdık. Şimdi bu platformdaki videolar bize çok değişik geliyor. Yavaş yavaş çekilmesi. Ben habire video içerisinde böyle hızlı hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Bunu sen aç o zaman. Bunlar da yağdanlıklar için. Tabii ki de biliyorsunuz. Ben bu rengi çok beğeniyorum. Size şöyle yakından göstereyim. Yani boya falan değil. Farklı markalarda boyasını bulabilirsiniz. Bu bildiğiniz parlak gold metal. Bunu bu şekilde alabilir miyim anneciğim? Takım yaptık. Şimdi bunları güzelce yıkayacağız. Bunları şimdi hepsini şöyle güzelce bir deterjanla yıkayacağım. Bunları bu şekilde deterjanlı bir şekilde güzelce yıkıyorum. Yalnız yağdanlıkların iyice mecburen kuruması lazım. Yoksa içlerine yağları koyamayız. Evet, hepsini güzelce yıkadım. Şimdi sonuca gelmek üzereyiz. Evet arkadaşlar, hepsinin içerisine deterjanları yerleştirdim. Görüntüsü aynen bu şekilde. Tek derdim marka gözükmemesi için. Çünkü bazı markalar gözüktüğü zaman videolarda sorun yaşıyorum. Düzen bence mükemmel oldu. Şimdi bu çekmecemi de düzelteceğim.
Bu altlara bildiğiniz normal A dört kağıdından yerleştiriyorum.
Adet mı?
A dört kağıdı. <laughs> Ama böyle illaki deterjan falan kullanıyorsun, yağ kullanıyorsun. Bu metalleri silmek çok zor oluyor. Ama böyle kağıtlar serdiğim zaman temizliği de kolay oluyor. Onları değiştiriyorum. Al bakalım Kumsalcığım, sen de bunları yerleştir. Kaldır, kaldır. Tamamdır. Var mı içinde?
Var.
Anneciğim bunlar böyle patlayabilir.
Elinin kokusu sinebilir.
Sinebilir de. Bunu buraya koyalım.
Kapanmayacak şimdi.
Anneciğim bundan iki üç tane çıkartalım. Heh, kapansın çünkü.
Bunları nereye koyalım?
Bek bakacağız şimdi. Yağdanlıkları daha doldurmadım çünkü içlerinin kuruması lazım. Yağdanlıkları bu şekilde koyuyorum.
Anne onları niye üste koymadın?
Anneciğim genelde onları kullanıyorum ya hemen. Acaba yan yana mı koysaydım?
Bence de bunu da üste koy.
Bence böyle daha iyi. Deterjanla yan yana olmasın. Bunları da buraya koydum mu?
Kokusu sinebilir.
<laughs> Bunları da buradan kaldıracağım artık. Bence bu dolabın içerisi gayet düzenli oldu.
Şunu ne yapacağım?
Bunları kaldıracağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.